Bugün ne yapıyoruz? Geometrik cisimlerimizden olan silindirin alan ve hacmini hesaplamayı göreceğiz. Şimdi bir silindir çizdim. Direkt soru üzerinden alan ve hacmini hesaplayalım. Şimdi silindirimizin kenar uzunluklarını şu şekilde yazayım. Yarıçapımız 4, yüksekliğimiz de 10 olsun ve pi'yi de 3 olarak hesaplarız. Şimdi ben ilk önce hesaplama mantığını göstereceğim. Hesaplama mantığından sonra direkt formülle nasıl yerleştirebiliriz onu. Ama mantığını bilirsek hiçbir zaman unutmayız. Formülle bazen unutulup ya da karıştırılabiliyor. Şimdi ilk önce biz bu şekli açtığımızda ortaya bir dikdörtgen, iki tane de daireyi elde ediyoruz. Bir dikdörtgen ve iki daire elde ettik. Dairemizin yarıçapı 4 ve yüksekliğimiz 10. Şimdi dairenin geçen yıl alan hesaplamasını görmüştük. Alan formülümüz neydi? Pi r kare. Dolayısıyla pi'miz 3 verilmiş, r'miz de 4, 4'ün karesi 16, 3 ile çarptığımızda 48 olarak tabanımızın alanını buluyoruz. Tabi üst taban neyse alt taban da aynı şekilde 48 olarak bulduk. Yine pi r kareden 3 çarpı 4'ün karesinden 48 taban alanımız. Şimdi ortadaki alanı hesaplarken ne dedik? Dikdörtgen bu. Dikdörtgenin şu kenar uzunluğunu biliyoruz. Diğer kenar uzunluğunu nasıl hesaplıyorduk? Bir önceki dersimizde silindirin özelliğinden biz şu kenar uzunluğuna ne demiştik? 2 pi r, yani 2, 3, 4 çarptığımda 24 olarak bulduk. Evet, elimde bir dikdörtgen var. Dikdörtgenin şu kenarı 10, diğer kenarı 24. Bu dikdörtgenimizin alanı 24 kere 10'dan 240 olarak hesaplıyorum. Şimdi arkadaşım burada bana şunu sorabilirler. Mesela Esma öğrencim dedi bana. Hocam ya 240 nere? Yanal alan arkadaşım. Yanal alanımız 240. Bunu karıştırmıyorsun. Neden? Bir de yüzey alan kavramımız var. Yüzey alanı yazıyorum. Yüzey alan. Yüzey alan yanal alanla birlikte tabanlarımızın da toplamı 48 üst, 48 alt taban olmak üzere, yani bizim taban alanlarımız da 96. Dolayısıyla hepsini topladığımızda ortaya çıkan sayımız Arkadaşlar beddua mı ettiniz ya? Açılmadı bir türlü. Tamam. Tamam. Şimdi topladığımızda 8, 8, 16, 1, 4, 8, 12, 13, bir elde 336 yüzey alanı olarak hesaplanır. Evet, dediğim gibi arkadaşım, bunun yanal alanıyla tabanlarımızın alanlarının toplamı bize tüm yüzey alanı veriyor. Peki hocam ya, bize bunu formülle de söyler misin? Tabii ki söylerim. Canım benim, şu üst tabanımızın formülü neydi? Pi r kare, altta pi r kare, iki tane pi r kare var. O zaman ben hemen yazıyorum 2 pi r kare. Artık bedduanızı geri çekin. Bakın size formülle de veriyorum. 2 pi r kare yüzey alanı. Evet, bu taban alanımızı yazdık. Şimdi buraya geldiğimizde şu kenar uzunluğuna 2 pi r dememiş miydik? Evet. Bu da yükseklik h değil miydi? Evet. O zaman 2 pi r h. Al arkadaşım işte sana yüzey alanın formülü. Ya bu yüzey alan formülü neydi ya da nereden çıkarıldığını bilirsen bizim için çok daha iyi olur. Çünkü yüzey alan formülünü unutabilirsin ama buradaki formülü unutsan bile nereden geldiğini bilirsen senin için çok daha iyi olur. Evet, alan hesaplama tamamen buradaydı. Şimdi hacime geçiyorum. Evet, hacim hesaplamayı nasıl yapıyoruz? Şimdi aslında hacimde biz yine formülle ifade edeceğim ama hacimlerde, yani üste doğru küçülmeyen cisimlerde biz hacim için şunu deriz. Taban alanı çarpı yükseklik. Hocam peki piramit ya da koni, piramit ya da koni, yukarıya doğru küçülen cisimler. Kardelen kızım bana soruyor. Hocam peki piramit ve konide nedir taban alanı ya da hacmi nasıl hesaplıyoruz? Onda da taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 olarak buluyoruz. Neden? Çünkü yukarı doğru küçülen cisimlerden 3 tanesi bir araya geldiğinde koninin üçü bir araya geldiğinde bir silindir ya da piramidin üçü bir araya geldiğinde bir prizmayı oluşturduğu için taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'ü kullanıyoruz. Fakat bu cisimde taban alanı çarpı yükseklik yeterli. Silindir ve prizmada. Bu da dipnot bilgi olarak aklınızda kalsın. İlerleyen yıllarda kullanacaksınız. Şimdi yukarıdaki sorumda taban alanını bulmuştum. Hemen şurada duruyor ya da burada. 48'di. Yazıyorum.
Çarpı yükseklik hemen burada verilmiş 10. O zaman hacim 48 çarpı 10'dan 480 olarak hesaplıyorum canım arkadaşım. Evet, taban alanı çarpı yüksekliği bu şekilde bulduk. Peki hocam bize yine formülle verdi. Gel formülü beraber oluşturalım. Taban alanı neydi formülü? Pi r kare. Çünkü tabanımız daire. Taban alanı pi r kare. Çarpı yükseklikte h değil miydi? Evet. O nedenle bana hacim, bu arada hacimin de sembolü V, bana pi r kare h diyor. İşte o pi r kare normalde hacim çarpı yükseklikten geliyor. Şunu unutma. Formülü alıp direkt yerine yerleştirebilirsin. Ama formülün nereden geldiğini bilirsen unuttuğun anda yerine kullanabilirsin ve bundan da ziyade her kullandığında daha anlamlı bir şekilde kullanırsın. Bu çok daha önemli arkadaşım. Evet. Yavaş yavaş dersimizi sonlandıracağız. Bir sonraki videoda beraber görüşelim. Güzel bir sohbet edelim. Olur mu arkadaşım? Hadi bakalım. Kendine iyi bak. Hoşça kal.